Bazen fazla kilolarımız bizim şartlanmalarımızla ilgilidir. Şartlanmalarımız nedir? Hayatta e, zevki ve acıyı e, bir otonom sinir sistemine bağlama yeteneği var zihnimizin. Buna e, N A K denilir. Bir otoyol oluşturuyoruz. E, bizim fikrimizce yemek zevke bağlıdır. Yememek ise acıya bağlıdır. Ve bu yüzden ancak yemekle mutlu oluyorsak biz e, o zaman kendimizi mutlu hissettiğimiz için hep yemek yemeye e, sevk e, edeceğiz kendimizi. Kendimizi mutlu ancak yediğimiz zaman şartlandırdığımız için e, yemeğe doğru elimiz gidecektir. E, daha farklı zevkler, daha farklı tadlar e, denemek isteyeceğiz. Fakat e, bunun için bazen irademiz düşük oluyor. İrademiz zayıflamış olabilir yaşadığımız olaylardan dolayı. Ha bile bu yolu değişmek istiyoruz. Biz de sağlıklı yaşlanmak, sağlıklı yaşamak istiyoruz. Eğer bunu değişmek istiyoruzsa şöyle düşünebiliriz. Karşımıza gelen mesela güzel bir yemeği iterek oraya bir mineral su koyabiliriz. Biz o zaman bu otoyolumuzu, sinir yolumuzu oraya oluşturacağız. Yani biz yeniden bir otoban oluşturmak istiyoruz. Fit ve sağlıklı olmak. Bunu ancak sağlığımız için yapıyoruz. Diğer şeyleri elimizin tersiyle iterek sağlıklı beslenmeye konulacağız. Fakat bu şartlanmaları değişmek bazen çok zor oluyor. Hem irademiz düşük olduğu için, zayıfladığı için, hem de bu otoyol o kadar derin olmuş, derinleşmiş oluyor ki sinir yolu. Biz onu değişmeye gücümüz yetmiyor. Bir yeni bir başlangıç yapıyoruz, yeniden eski yola dönüyoruz. Ve bunun için de yardım almak, eğer irademiz zayıfsa irademizi güçlendiren bir şeyler yapma, yapmamız gerekiyor. Burada yardım almamız gerekiyor. Tıpkı sigarayı bırakmak isteyen birisi anında karar verdiği anda canının onu daha çok içmek istediğini hissettiği gibi. Bu da irade zayıflığı olduğu için yeniden aynı yola başvurulmuş oluyor. Bu yüzden de iradeyi güçlendirmek ve bu bağlamda yardım almakta şartlandırmamızı, şartlandırmalarımızı yeniden yeniden yapılandırmak için çok önemlidir.